Bir soruda diyor ki hocam, kıyafetimde resim varken namaz kılıyorum, bu olur mu? Elbisede resim varken insan resmi olsun, hayvan resmi olsun, suret, kaşı, gözü, burnu, kulağı belli insan ya da hayvan, af buyurun. Bir suret, bir resim varken namaz kılmak mekruhtur. Yani ne siz ne de bizi dinleyecek olanlar yanlış anlamasınlar. Namaz kılan şuurlu bir Müslüman resimli bir elbise giymez. Giymez yani, öyle bir tişört giymez. Dolayısıyla bu şekilde kılınan namaz mekruhtur.
Resim olduğu için değil mi hocam?
Resim olduğu için resimli tişörtle, elbiseyle kılınan namaz mekruhtur. İster üzerindeki elbisede olsun resim, istersen kıldığın seccadede olsun. Ha bak, cami resmi, Kabe resmi onlar demiyorum. Manzara resimleri normalde caizdir. Evde de asabilirsin. Manzara resmini bir şey de giyebilirsin. Ben insan ya da hayvandan bahsediyorum. Yani canlı resmi. Herhangi bir canlının resmi, sureti varsa o namaz mekruh oluyor. Peki hocam böyle bir resmin olduğu odada namaz kılsak caiz midir? Yine mekruhtur. Namaz kıldığın yerde eğer o resim e, senin önünde, sağında ya da solunda kalıyorsa mekruhtur. Resim arkanda kalıyorsa, sen kıbleye döndüğün zaman resim arkanda kalıyorsa o tablo kurtarır, mekruh değildir ama oraya rahmet melekleri girmiyor. Bunu bil. O kıldığın odada rahmet melekleri yok. Çünkü resmin olduğu yere, af buyurun bir de köpeğin olduğu yere melek girmez. Hadis-i şerif var.
Peki hocam o yazılar falan diyorlar, onlarda bir sıkıntı oluyor mu?
Yazılarda sıkıntı yok ama yazının ne olduğuna bağlı. Şimdi tişört giymiş adam burada İstanbul yazıyor. Yani sıkıntı yok. Yani İstanbul yazsın, Kayseri yazsın, <laughs> Yozgat yazsın, çok önemli değil yani. Tamam mı? Ama işte Los Angeles, New York falan gerek yok yavrum reklamını yapmaya. Bir de adam bir tişört giymiş, tişörtün arkasında Allah yoktur yazıyor mesela İngilizce. Adam bilmiyor ki. Hayır, ne giydiğini bilmiyor. Cahil adam. Bununla cuma namazına gidiyor adam. Allahu Ekber diyor, tişörtün arkasında Allah yoktur yazıyor. Tabii cahilliğinden. Ama işte dikkat etmek lazım. Kardeşim bir şey alıyorsan, orada bir şey yazıyorsa bir ya bilene sor ya da Hazreti Google'a sor ya. Google değil mi? Ee, her şeyi biliyor mesela. Google'a de ki şu ne demek? Hemen sana çevirisini söylüyor. Tanrı yoktur. Sana söyleyecek. Tanrı yani Allah. Haşa Allah yoktur yazıyor tişörtte adam. Cuma namazına gitmiş Allah'a ibadet etmeye. Bunlara dikkat etmek lazım. Yazılar kurtarır. Manası kötü değilse, küfür yazmıyorsa, herhangi bir kötü bir şey yazmıyorsa yazılı tişörtle namaz kılmakta bir sakınca yoktur. Ama dediğim gibi resimli e, tişörtlerle, elbiselerle namaz kılmak mekruhtur. Buna dikkat etmek lazım. Evet.